Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere N X üç yüz yeni versiyonunu mineral kalibrasyon frekans destekli altın, gümüş, boşluk, su ayrımlıdır. Derinlik tespitini antenlerinden alabiliyorsunuz. Cihaz dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı basit. Herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Frekans destekli olduğu için altın kilohertzinde şu şekilde sinyal verir. Gümüşe aldığımız zaman da bu şekilde boşluk, su. Şimdi altın testimizi yapalım. Altınımıza Arkadaşlar cihazı normal ne antenler aşağı bakacak ne havaya bakacak. Şu şekilde tuttuğumuz zaman o normal taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Şu şekilde tuttuğumuz zaman direkt yönünü veriyor. Geldik sağ çaprazına. Tutuyoruz. Yönünü verdi. Sol çaprazımıza gelelim. Yine aynı şekilde yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da altın konumunda, altın kilohertzinde şu şekilde üç yüz altmış derece döner. Antenlerinde derinlik tespitini almak için de antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse demek ki gömü daha derinde. O zaman ne yapıyoruz? Sağ anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa kademe kademe her bir boğum iki metre, en son boğum on metredir. Su sondaj çalışmalarında, boşluk çalışmalarında otuz metreye kadar derine iniyor. Şimdi gümüş bölümün testimizi yapalım. Gümüşü aldık. Frekansı farklı. Arkadaş göstersin. Anten yine aynı şekilde. Cihaz ne aşağı bakıyor ne yukarı. Bu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapar. Direkt onun yönünü verir. Sol çapraza geldiğimizde direkt onun gümüş yönünü verir. Üzerine geldiğimiz zaman da üç yüz altmış derece döner cihaz.
Bakın şu şekilde dönmesini yapar. Bir de arkadaşımız bir de şeyi göstersin. E, mineral kalibrasyon taşlarımızı, mineral toprağa hiç gitmediğini şu şekilde yakın yerden tutayım. Bakın tutuyorum, herhangi bir dönme yok. Kontrollü kargo olarak olarak e, N X üç yüzü kut, e, getirir kargocu, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcuttur. iki sene servis garantilidir. Şöyle göstereyim. iki sene kaşe imzalı. Artı e, peşin fiyatına kredi kartını da taksitli alma özle, e, imkanınız da vardır. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açıktır. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep numaram da sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. WhatsApp'tan da e, iletişime geçebiliriz. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.